İstanbul'dan herkese merhaba. Bugün Rams Park'taki maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli arkadaşım Ertem Şener de yorumlarıyla aramızda olacak. Bugünkü Süper Lig mücadelesinin heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Galatasaray Samsunspor'la karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Bu maçı takip eden tüm futbol ve gol mü geliyor?
Mutlak pozisyonda inanılmaz bir kurtarış yapıyor.
Doğru reaksiyonu vermek için çok kısa bir süresi vardı ama başardı.
Kısa kullandı. Osimhen içeride bu ortayı bekliyor. Ve top üst direkten dönüyor. Ve bu pozisyondan eli boş dönüyorlar.
Galatasaray maça 1-0 önde başlamak üzereydi. Fakat direkt rakipleri...
Kaleye vuracak gibi. Müthiş bir kurtarışla tehlikeyi savuşturuyor.
Çok klas bir kurtarış. Ne kadar iyi reflekslere sahip olduğunu gördük.
Kısa kullanmayı tercih etti. Ve topu rakibe kaptırıyorlar. Önemli bir fırsattı. Hücum bölgesinde bir pas arasıyla topu kaptı. Ve top ağlarda. Maçın ilk golü geliyor.
İşte golü bir kez daha izliyoruz. Savunma aslında elinden geleni yaparak büyük bir baskı kuruyor. Fakat buna rağmen gayet iyi bir şutla topu ağlarla buluşturuyor.
Maçın ilk golü geldi. 1-0. Torreira. Abdülkerim Bardakçı. Şimdi hızla taç diyor. Gol! Şimdi skorda denge var. Maç oldukça hareketli başladı.
İşte golün tekrarı geliyor. Kaleciyle karşı karşıya kaldı ve temiz bir son vuruşla topu ağlara gönderdi.
Şimdi durum 1-1. Yunus Emre Çift. Yerinde müdahale. Atağı sona erdiriyor. Şimdi bir karşı hücum fırsatları var. Savunma henüz yerleşemedi ve kontra tehdidi sürüyor. Yunus Emre Çift. Kritik bir pas gönderiyor. Ortayla gönderilen top da araya giriyor. Bu müdahaleyle top taca çıkıyor. Tehlike yaratabilecek bir pas. Kendi yarı alanında temiz bir müdahale yaptı. Gabriel Sara. Kaleciden iyi bir kurtarış. Korneri uzun kullanıyor. Ve top ağlarda. Nefis bir gol. Kusursuz bir vole vuruyor.
Galatasaray'ın golü
Ve skor 2-1'e geliyor.
Abdülkerim.
Rakibine topu kaptırmak istemiyor.
Fizik gücünü ortaya koyuyor.
Holse. Şimdi vurdu. Bu şut denemesinde kaleci zorlanmıyor. Barış Alper Yılmaz. Ve oynanmamış süre olarak kabul edilen 2 dakika mı? Şimdi rakip kaleye bir atak fırsatı. İnanılmaz! Karşı karşıya pozisyonda çok sert bir şut çekti ama top direkten dışarı gitti.
Sert ve etkili vurdu ama direkt gole izin vermedi.
Ve hakem ilk yarıdaki son düdüğünü çalıyor. Osimhen ilk yarıda maçın seyir zevkini yükseltti ve takımına katkı sağladı.
İlk 45 dakikada attığı golle devre arasına önde girmelerinde büyük rol oynadı. İkinci 45 dakikada da bu performansını sürdürmesini bekliyorum.
İkinci yarı başladı. Samsunspor bir gol geriden gelmeye çalışacak. Beraberlik golünü getirecek boşluğu paslarla açmaya çalışıyorlar. Torreira zamanı oynamayı tercih ederek paslaşıyorlar. Samsunspor topu rakibe kaptırıyor. Yunus Emre Çift. Yunus Emre Çift. Samsunspor hücumda hareketleniyor. Beraberlik şansı. Ve top ağlarda. Samsunspor skora dengeyi getiriyor.
İşte golün tekrarı geliyor. Kaleye şöyle bir bakıyor. Plaseyi vuruyor ve top ağlara gidiyor. Gerçekten çok şık bir gol. Takımı beraberliği yakalayınca Thomas Rice da biraz olsun rahatladı. Şimdi öne geçmenin planlarını yapacaktır.
Samsunspor'un golü.
Ve skor 2-2'ye geliyor. Torreira.
Galatasaray'da bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 20 numara İlkay Gündoğan.
Barış Alper Yılmaz. İçeride pozisyon yaratmaya çalışacak.
Oyuna giren 23 numara Kaan Ayhan.
Atak kesiliyor ve top şimdi rakip takımda. Hücum sırasında top kaybı. Savunma dikkatli.
Savunma bu pozisyonda ne kadar konsantre olduğunu gösterdi.
Topu yüksekten gönderiyor. Şimdi bir orta şansı. Rakibini iyi savunarak topu uzaklaştırıyor.
Seyircilerimizin dikkatine. Acil bir durumda görevlilerin talimatlarına Uymanız rica olunur.
Müdahalesi başarılı oluyor. Skorda eşitlik sürüyor. Şimdi hücum bölgesinde pas yapıyorlar. Topu havalandırdı ve şimdi rakip kalede tehlike olabilir. Eyüp Aydın. İyi bir ara pası. Direkt ve top oyun alanında. Oyun devam ediyor. Top önce direğe çarptı, sonra kaleciye gitti.
Zor bir pozisyondu ama direğin de yardımıyla topu tutmayı başardı. Belki de galibiyet golü olacaktı ama direkt kalecinin imdadına yetişti.
Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Etkili bir pas olabilir. Hakemin kararı faul. Samsunspor serbest vuruş kazanıyor.
Samsunspor'da bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 6 numara Eyüp Aydın. Oyuna giren oyuncu 10 numara Miçel.
Sahanın en iyilerinden biriydi. Görevini tamamladı ve şimdi yedek kulübesine geliyor. Hakem 90 dakikayı bitiren düdüğü çalıyor. Skor eşit.